Siz ne yapıyorsunuz?
Ah sorma kızım.
Tamam ben gideyim o zaman, sen de ne olur dinlen. Çok ayakta kalma, yat dinlen, tamam.
Tabii Cihan'ın işleri çok yoğun. Artık
Ben katil olurum.
Bölüm finalinde vurulan Aksel için 14. bölüm tam bir hayatta kalma mücadelesi olacak. Aksel ölmeyecek ancak bu olay onda fiziksel ve ruhsal kalıcı izler bırakacak. Eski, biraz daha fevri ve uçarı Aksel'in yerini, intikam hırsıyla dolup taşan, çok daha karanlık bir adam alacak. Aksel'in bu değişimi, Serhat ile olan ilişkisini de yeni bir boyuta taşıyacak. Serhat'ın düşmanından yardım dilemek zorunda kalan Aksel, bu zayıflığını bir güce dönüştürmek isteyecek. Öte yandan oğlu vurulan Tibet, 14. bölümde tam bir yıkım makinesi gibi hareket edecek. Serhat'ı hapse attırmak onun için yeterli değil, onu sosyal ve ekonomik olarak da bitirmek isteyecek. Tibet'in bu kontrolsüz öfkesi, aslında kendi sonunu da hazırlayabilir. 14. bölümde Tibet'in yapacağı hamleler, Serhat'ı köşeye sıkıştırdığını sandığı anda aslında Serhat'ın içindeki uyuyan devi uyandıracak. Aksel ve Tibet'in bu ortak acı ve öfke üzerinden kuracağı gizli ittifak, dizinin aksiyon dozunu zirveye taşıyacak. Bir yanda sakat kalma korkusu yaşayan bir Aksel, diğer yanda evlat acısıyla yanan bir Tibet. Serhat bu iki yaralı aslanla nasıl başa çıkacak?